Geçen sefer yediğim kazıktan sonra bu sefer eşeği sağlama bağladım. Sözleşmeleri madde madde bizzat kendim hazırladım. Murat menajer Tülay Hanım da inceledi ve onay verdi. Doğru mu?
Doğrudur.
Bu sözleşmelerde oyuncuların projenin gidişatını tehlikeye atacak fiiliyatlarda bulunduklarında ki buradaki fiiliyat bayağı çirkin ve iğrenç, sözleşmenin yapım tarafından tek taraflı feshedileceğine dair madde var mı peki?
Var.
Peki bu arkadaşların yaptıklarının projenin selametini tehdit edip etmediğiyle ilgili hukuksal bir savaşa girmek istiyor musunuz? Ki kaybettiğiniz takdirde bütün avukatlık masraflarımızı karşılamak zorunda kalacaksınız ki haşırt to the blackboard, yoksa makul bir meblağla sözleşmeyi feshedelim mi?
Biz fesih opsiyonunu kabul ediyoruz. Ben Ahmet'in menajeri değilim ama aynısını onun da yapmasını tavsiye ediyorum.
Güzel. İmzalayalım, feshedelim o halde.
Vallahi kusura bakmayın çocuklar, buraya kadarmış.
Sen de gitmek istiyor musun? Seni ayrı, onları ayrı biliyorsun. Ama arkadaşların gidiyor sonuçta.
İstersen sen çıkma Sadi. Onlar bir şekilde yırtar, olan sana olur çocuğum.
Ne yapayım abiler?
Sen kal Sadi. Başka işin de yok zaten.
Kal sen Sadi, kal kardeşim.
Ben de gidiyorum lan. Sıçarım iki yüz dolarına. Ben dışarıda gider kendi imkanlarımla bulurum bir yöntem, bir yol. Bu benim enstrümanım. Oyuncuyum lan ben.
Hay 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 hay. O zaman diğer sözleşme örneğini getireyim. Siz imzalaya durun. Başka gitmek isteyen varsa da gidebilir. Kapı açık yani.
Hakkı efendim. Hakkı efendim. Sizi kanaldan arıyorlar, çok acilmiş.
Kanaldan mı? Buyurun efendim. Ne? Kaç? Muhakkak mı? Mutlaka mı? Olmazsa olmaz mı? Tabii ki efendim. Siz ne derseniz doğrudur. Hay hay efendim. Hay hay. Alayım ben onları. Alayım, alayım. Alayım, alayım, alayım. Televizyonda, gazetede, internette, her yerde konuşuluyorsunuz. Kanal bu projeyi mutlaka sizinle yapmak istiyor. Hatta siz olmazsanız olmaz diyor. Sizin oynadığınız dizide reyting patlaması olurmuş, sosyal medya coşarmış. Hadi yine yıktınız haytalar.
Oh be!
Böyle mi oluyor bu işler ya?
Demek böyle oluyor lan.
Bu kadar kolay yani. İki tane rezilliğin çıksın, ondan sonra herkes seni konuşsun, sonra gelsin cukka. Bu mu yani?
Maalesef kardeşim.
O zaman biz de böyle yapalım teyzemin evladı. Madem bir yola girdik geri dönüş yok artık. Sevgililerimizle görünelim, basına demeçler verelim, gülücükler dağıtalım. Hı? Ama önce şu yanlış anlaşılmayı bir düzeltelim aga.
Ucunda filmimizi yapmak var lan. Değer bence.
Bence de değer abiler.
Değer. Değer. De işte birisini bulmamız lazım. Bir çakma bir sevgili bulmamız lazım. Magazinde benimle beraber gözükecek. Birisini bu...
Bakın çocuklar, bu sektördeki aktörlerin bir kısmı beşamel sosa benzer. Müşterilerin bazılarının yemeği onlarla istemesinin en önemli nedeni dış görünüşlerinin kaşarı andırmasıdır. Ya varın siz de beşamel sos olun. Biz sizin içinizi bilelim yeter.
O zaman gençler ne yapıyoruz? Yozlaşıyoruz.
Güzel. Yeni yönetmen bulana kadar çekimlere ara veriyorum o zaman. O arada görünebildiğiniz her yerde görünün. Kebapçı açılışlarına, ödül törenlerine gidin. Sarhoş olun, sağa sola kusun, olay çıkartın. Rezillikte sınır tanımayın yani. Saldırın, saldırın, saldırın. Ünlü olmak için saldırın.
Şey yapalım mı ördek?
Ördek ne ya?